Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı. İstanbul altı yirmi, Bursa on yirmi iki, Kocaeli on üç yirmi üç, Balıkesir yedi yirmi dört, Sakarya dokuz yirmi dört, Tekirdağ dokuz on altı, Çanakkale on üç yirmi, Edirne on yirmi iki, Kırklareli on yirmi bir, Yalova on on yedi, Bilecik on iki yirmi bir derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu, Kütahya gök gürültülü sağanak yağışlı. İzmir on iki yirmi beş, Manisa on bir yirmi yedi, Aydın on üç yirmi altı, Denizli on üç yirmi dokuz, Muğla on yirmi iki, Afyonkarahisar on yirmi üç, Kütahya sekiz yirmi üç, Uşak on yirmi iki derece. Akdeniz bölgesi az bulutlu. Antalya on altı yirmi üç, Adana on bir otuz, Mersin on sekiz yirmi altı, Hatay on beş yirmi dokuz, Kahramanmaraş on üç yirmi yedi, Osmaniye on altı yirmi dokuz, Isparta on iki yirmi iki, Burdur on yirmi beş derece. İç Anadolu bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı. Ankara on iki yirmi bir, Konya on bir yirmi altı, Kayseri sekiz yirmi beş, Eskişehir on iki yirmi iki, Sivas yedi yirmi dört, Yozgat dokuz on sekiz, Aksaray on yirmi altı, Niğde on yirmi beş, Nevşehir on yirmi üç, Kırıkkale on iki yirmi üç, Karaman dokuz yirmi beş, Kırşehir on bir yirmi iki, Çankırı dokuz yirmi üç derece. Karadeniz bölgesi kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlı. Samsun on on beş, Trabzon on on yedi, Ordu sekiz on dört, Tokat on yirmi altı, Zonguldak dokuz on beş, Çorum on bir yirmi bir, Giresun dokuz on altı, Kastamonu yedi yirmi üç, Düzce on bir yirmi üç, Rize dokuz on yedi, Amasya on bir yirmi altı, Bolu on on sekiz, Karabük on yirmi üç, Sinop sekiz on beş, Bartın yedi on sekiz, Gümüşhane beş yirmi bir, Artvin sekiz yirmi üç, Bayburt üç on dokuz derece. Doğu Anadolu bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı. Erzurum sıfır on beş, Van sıfır on, Malatya dokuz yirmi beş, Elazığ on yirmi üç, Ağrı iki on altı, Muş yedi on altı, Bitlis dört on üç, Kars sıfırın altında iki on üç, Bingöl sekiz on dokuz, Hakkari bir on beş, Erzincan ve Tunceli sekiz yirmi bir, Iğdır altı on dokuz, Ardahan sıfır on beş derece.
Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Gaziantep on üç yirmi sekiz, Şanlıurfa on dört yirmi dokuz, Diyarbakır sekiz yirmi beş, Mardin on üç yirmi iki, Adıyaman on dört yirmi beş, Batman on yirmi beş, Şırnak sekiz on dokuz, Siirt on yirmi iki, Kilis on dört yirmi dokuz derece. Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Tokyo on altı yirmi sekiz, Pekin dokuz yirmi bir, Moskova on bir yirmi üç, Bakü yedi yirmi, Paris dokuz on beş, Saraybosna altı yirmi bir, Lefkoşa on iki yirmi dört derece.